Gözlerime inanamadım başkanım. Meczup olmuş Pelin Hanım. Kim olduğunu unutmuş.
Delirdi inci tanem.
He. Yoksa niye gidip garsonluk yapsın?
Hep o Tolga denen zibidinin yüzünden. Bul onu bana oğlum. Bul onu bana.
Ben buradayım Rıza Bey.
Abo, aha! Başkanım, buldum.
Rıza amca, lütfen bir sakin olsak.
Şerefsiz! Bir de utanmadan akıl veriyor. Kızımın hayatı alt üst oldu senin yüzünden. Onuruyla, gururuyla oynadın. Neyine sakin olayım ha? Neyine sakin olayım? Öldüreyim mi seni ha? Öldüreyim mi seni?
Bakın haklısınız ama oldu işte. Ne yapalım, oldu.
Ne oldu be? Ne oldu?
Başkanım tamam, siz sakin olun. Ben şey yapayım. Şimdi tansiyonunuz falan fırlar.
Karışma bana. Kimse karışmasın, bitireceğim ben bu herifi.
Gerçekten haklısınız, her şeyi hak ediyorum ama olmadı işte.
Boyundan posundan utan, yazıklar olsun sana be.
Bakın öfkenizi anlıyorum ama evlenseydik, mutsuz olsaydık daha mı iyi olurdu ha?
Daha önce aklın neredeydi be? Evleneceğiniz gün mü anladım mutsuz olacağınızı?